Ses bir iki. Mevlüde Kama. Madalyalarını vermek üzere rektör yardımcımız
Hangi fakülte? Coğrafya. Fen edebiyatı. Tamam. İkinci. Tebrik ederim. Hangi fakülte?
Burada spor bilimleri.
Tamam. Tebrik ediyorum. Sen hangi fakülte? Sporcular.
Katılımcılarımızı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Evet, tebrikler. Teşekkür ederim hocam. Öğrenci işleri kürsüde. Hocam, hocam, hocam teşekkür ederim. Beraber geldik ama. Beraber geldik ama.
Çekiyoruz.
Ben Yunus Mert Oktay. Burdur'a bu sene geldim. A K birinci sınıfım. Teknik bilimlerde okuyordum. Normalde atletim. Bugün Cumhuriyet koşusu vardı. Ona katıldım. Rakım güzeldi. Biraz yordu ama bizi. Birinci olduk. Mutluyum.
Cumhuriyetimizin kuruluş yıldönümüne özel e, üniversitemiz böyle bir yarış düzenledi. Ben de okulum adına birinci oldum kadınlarda. Mutluyum.
Ben beden eğitimi öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Cumhuriyetimizin kuruluş yılı için böyle bir koşu yarışması düzenlediler. Ben de ikinci geldim. Mutluyum. Cumhuriyetimiz hep yaşayacak.